Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Pişkin. Evet, bu videoda sizlere ekonomide e, önemli bir e, veri olan dolar endeksinden bahsedeceğim. Dolar endeksi nedir? Dolar endeksinin sembolü D X Y şeklindedir ve tüm dünyada tüm dünyada geçerli olan altı farklı para biriminin doların karşısındaki değerine dolar endeksi deriz. Peki dolar endeksi ne işe yarar? Arkadaşlar, bir altın alacaksanız, dolar alacaksanız, euro alacaksanız, forex piyasasında işlem yapacaksanız, V I O P'te işlem yapacaksanız, hisse senedi alacaksanız dolar endeksini yakından takip etmeniz gerekir. Çünkü dolar endeksi yükselmeye başladığında onun karşısındaki gerek değerli metaller, petrol, gerek hisse senetleri, gerek diğer pariteler aşağı doğru iner. Dolar endeksi aşağı doğru indiğinde altın çıkar, altının onsu çıkar, gümüşün onsu çıkar, petrol çıkar ve karşısındaki diğer para birimleri yükselmeye başlar. Dolayısıyla eğer özellikle forex piyasasında işlem yapıyorsanız, kaldıraçlı işlemler yapıyorsanız dolar endeksini çok yakından takip etmenizi tavsiye ediyorum. Aksi halde terste kalırsınız ve birçok işleminiz çöp olur gider. Peki dolar endeksini oluşturan o altı farklı para birimi nelerdir diye soru sorarsanız hemen ona cevap vereyim. Birinci sırada Euro geliyor. Euro'nun dolar endeksindeki yeri yaklaşık yüzde elli yedidir. İkinci sırada Japon yeni geliyor. Japon yeni yüzde yaklaşık on üç oranda etkilidir. Üçüncü sırada İngiliz sterlini geliyor. O da yaklaşık yüzde on ikidir. Dördüncü sırada Kanada doları geliyor. Kanada dolarının da dolar endeksindeki etkisi yaklaşık dokuzdur arkadaşlar. yüzde dokuzdur. Beşinci sırada İsveç kronu geliyor. O da yaklaşık yüzde dört civarlarındadır. Ve son olarak altıncı sırada İsviçre frankı geliyor. Onun da değeri yaklaşık üç buçuk oranındadır. İşte bu oranları topladığında yüzde yüze ulaşıyorsun ve bunun doların karşısındaki değerine bakıyorsun. Peki dolar endeksini yükselten etkenler nelerdir? Bunların en başında şu gelir. Amerika Merkez Bankası faizleri arttırırsa dolar endeksi yükselir. İkinci olarak ise Amerika Merkez Bankası eğer piyasaya tahvil ihraç eder ve piyasadan doları toplarsa dolar endeksi yine yükselir. Yine Amerika'daki ekonomik gelişmeler dolar endeksini etkiler. Peki dolar endeksini ne düşürür? Nedir kardeşim bu dolar endeksini aşağı çeken?
Etkenlerden bir tanesi şu. Bu defa Amerika Merkez Bankası piyasaya doları verir. Piyasadan tahvil alırsa dolar endeksi aşağı iner. Neden? Çünkü bol miktarda doları salacak. E, bir şey piyasada çok olursa ne olur? Değersiz olur. Dolayısıyla Amerika Merkez Bankası tahvili piyasaya sunar ve e, doları piyasaya sunar ve piyasadan tahvil toparlarsa o zaman dolar endeksi aşağıya doğru iner. Yine işsizlik oranları, yine e, üfe ve tüfe oranları, yine Amerika'daki tarım dışı istihdam verisi gibi ekonomik göstergeler dolar endeksini etkiler. Yani genel itibariyle, genel itibariyle eğer dolar endeksi yükselmeye başladıysa, yükseliyorsa, yükseliş trendi içerisinde ise sen ne yapacaksın? O dolar endeksini arkana alacaksın ve doların karşısındaki para birimlerine asla yükseliş vermeyeceksin. Tam aksine doların karşısındaki para, parametrelere, mesela euro dolar paritesine dolar endeksi yükseliyorsa ne yapacaksın? Euro dolar paritesine düşüş vereceksin. Yoksa aksi halde terste kalırsın. Altının onsuna düşüş vereceksin. Gümüşün onsuna düşüş vereceksin. Çünkü dolar endeksi yükseliyor. Dolayısıyla bunun karşısındaki tüm pariteleri düşüş vermek zorundasın. Aksi halde sen bunu yapmazsan piyasanın tersinde kalırsın. Piyasayla restleşemezsin. Piyasaya kafa tutamazsın. Piyasa seni ezer geçer. Bütün paranı ne yaparsın? Kaybedersin. Dolayısıyla akıllı olacaksın. Dolar endeksini yakından takip edeceksin. Peki dolar endeksi düşmeye başlarsa ne yapacaksın? O zaman da dolara sırtını çevireceksin. Doların karşısında yer alan altının onsuna, gümüşün onsuna veya diğer parametrelere ne yapacaksın? Bu defa onlardan yana tavır takınacaksın ve onların yükselmesinden yana işlemler açacaksın. Evet arkadaşlar, dolar endeksi önemlidir. Tabii ki de bazen dolar endeksi yükselir ama dolar bir para birimi karşısında değer kaybedebilir. Ama bu istisnadır. Bu istisnalarla biz hareket edemeyiz. Biz ne yapacağız? Biz piyasa gerçeklerine göre hareket edeceğiz. Dolar endeksi yükseliyor mu? Al kardeşim arkana dolar endeksini, sen de ondan yana tavrını al. Dolar endeksi düşmeye mi başladı? O zaman sırtını dolar endeksine dön kardeşim. Hadi kardeşim de bak işine de hemen onun karşısındaki enstrümanlara yükselişlerini ver, pozisyonlarını al. Dolar endeksi budur. Kalın sağlıcakla.